Merhaba, ben Barbaros Gürsu. Satranç taktiklerinden at çatalı konulu dersimize hoş geldiniz. At çatalı gerçekte bir çifte saldırı şeklidir. Çifte saldırı konusunu bir önceki dersimizde anlatmıştım. Eğer bu dersi izlemediyseniz bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dersi izleyemeyenler için hemen kısa bir tekrar yapacağım. Çifte saldırı bir hamlede rakibin iki taşına aynı anda saldırmak demektir. Bu taktik aynı zamanda çatal olarak da adlandırılır. Her taş çifte saldırı yapabilir. Vezir ve at çifte saldırıları en sık rastlanan çifte saldırı türüdür. Ve şahın yaptığı çifte saldırılara daha nadir rastlanır. Satranç oyununda at ile yapılan çifte saldırılarla sıklıkla karşılaşıldığı ve at hareketlerinin diğer taşlara nazaran daha zor tahmin edilebilir olduğu için bu dersimizi sadece at çatallarına ayırmak istedim. At çatalları rakip tarafından zor tahmin edilebilir bir taktik motiftir. Eğer bu taktik hareketi iyi kavrarsanız hemen hemen her maçta bunu kullanıp üstün duruma geçebilirsiniz. Şimdi at çatallarını daha iyi anlayabilmek için pozisyona bakalım. Hamle sırası beyazda olsun. At G6 karesine gelerek bir çifte saldırı yapabilir. Bu hamlesiyle hem F8'deki şaha hem de H8'deki kaleye saldırı yapmaktadır. Beyaz at daha çok kullanılan deyimle şah kale çatalı atmış durumdadır. At bu hamlesiyle şah çekmiş olduğu için siyahın önünde iki yol vardır. Ya şah çeken atı ele geçirmeli ya da şahı kaçmalıdır. Pozisyonda atı ele geçirebilecek bir taş olmadığı için şah zorunlu olarak kaçacaktır. Bu durumda beyaz at siyah kaleyi bir sonraki hamlesinde alacaktır. Önceki dersimizde çifte saldırıya uğranıldığında yapılması gereken şeyleri sıralamıştık. Yapılması gereken şeylerden biri çifte saldırıya uğranıldığı zaman saldırıya uğrayan taşlardan birisini diğer taşı koruyabilecek güvenli bir kareye almaktır. Burada mecburen şah hareket edeceği için şah ya G8 ya da G7 karelerine gelmelidir ki kendi kalesini koruyabilsin. Diyelim ki şah G7 karesine gelmeye karar verdi. Bu durumda at kaleyi alacaktır. Tabi şah da atı alacak. Beyaz 2 puan öne geçecektir.
At çatalı ile ilgili durumu detaylarıyla açıklayan ve hem at çatalı yaratma hem de bundan sakınma konusunda birkaç örnek göstermek istiyorum. Tahtadaki pozisyona bakalım. Bu pozisyonda atın hareketleri ile ilgili birkaç özellikten bahsedeceğim. Bu özellikler bir satranç maçında çatal pozisyonu bulma konusunda size çok yardımcı olacaktır. Aynı şekilde yine bir maçta at çatalına düşmemeniz konusunda da size ipuçları verecektir. Atların hareketinde çok önemli bir özelliği bilmemiz gerekmektedir. Atın her hareketinde gelmiş olduğu kare değişik renkte olmaktadır. Bunun anlamı şudur. Eğer at siyah renkli bir karede ise hareket ettiğinde geleceği kare beyaz renkli olacaktır. Beyaz renkli karede dururken hareket ettiği zaman siyah renkli bir kareye yerleşecektir. Atın bu özelliği onun çatal pozisyonlarını bulmamızı kolaylaştırmaktadır. Bu özelliğin tam olarak anlamı şudur. At iki rakip taşa çatal attığı zaman bu iki taş mutlaka ve mutlaka aynı renkli karelerde olmalıdır. Yani at eğer iki taşa çatal atıyorsa çatal attığı iki taş da ya beyazda olmalıdır ya ikisi de siyahta olmalıdır. Yine bunun anlamı at çatal atarken sadece kendi bulunduğu karenin renginin tersi renkte olan bu iki taşa çatal atabilir. Yani eğer at siyah karedeyse çatal attığı iki taş beyaz karelerde olmak durumundadır. Bu kural at çatalları için çok önemlidir. Genel kural şudur. Hamle yapmadan önce atınızın bulunduğu karenin rengine bakın. Daha sonra rakibinizin aynı renkteki karelerde bulunan taşlarını bulun. Bu taşlardan en az ikisine çatal atabilecek kareye atınızı gelebiliyor musunuz? Bunu araştırın. Lütfen at çatallarında bu kuralı asla aklınızdan çıkartmayın. Pozisyondaki ata bakacak olursak bu at şu anda beyaz karede yer almaktadır. Bir sonraki geleceği bütün kareler siyah renkte olacaktır. Hemen bir sonraki gelebileceği kareleri işaretleyeyim.
Siyah kare, siyah kare, siyah kare. Hepsi siyah kare. Hatta bu piyon olmasa bu kareye de gelebilecek. Gördüğünüz gibi atın gelebileceği karelerin tamamı beyazda duruyorken bir sonraki hamlesinde siyah olacaktır. Bunun tersi de doğrudur. Eğer bu at siyah renkli bir karede olsaydı bir sonraki hamlede geleceği bütün kareler beyaz renkte olacaktı. Bir pozisyonda at ile çatal hamlesi ararken gözleriniz daima atınızın bulunduğu karenin renginde bulunan rakip taşları arar olsun. Atı E5 ya da D4 karesine geldiğimiz zaman rakibin beyaz karedeki kalesini tehdit ettiğimize dikkat edin. Hamleyi yaptıktan sonra bir sonraki hamle beyaz kareye olacak. Yani at bir siyah bir beyaz kareye oynuyor. Yine tekrar ediyorum. Genel kural olarak şunu aklınızdan çıkartmayın. Eğer atınız beyaz karedeyse yapacağınız hamle ile rakibinizin yine beyaz renklerde bulunan bir ya da birkaç taşını tehdit edebilirsiniz. Eğer atınız siyah karedeyse yapacağınız hamle ile rakibinizin siyah renkte olan taşlarını tehdit edebilirsiniz. Atın bu özelliğinden yararlanarak bir pozisyondaki at çatalını kolaylıkla bulabilirsiniz. Diyelim ki pozisyonda hamle sırası siyahta olsun ve siyah kalesini E6 karesine gelmiş olsun. Şimdi biraz önce söylediğimiz at çatalları ile ilgili genel kuralı hatırlayın. Atımız beyaz karede, gözlerimiz rakibimizin beyaz renkte bulunan taşlarını arasın. İki kalede beyaz renkli karelerde. Bu pozisyon potansiyel bir at çatalını farkına varmamız için iyi bir ipucudur. Potansiyel bir çatalı gördükten sonra yapmamız gereken atı geleceğimiz kareye karar vermektir. Atımızı D4 karesine gelelim. Pozisyona dikkat edin. At beyaz kareden yola çıkıp D4 karesine yerleşti. Siyah bir kareye geldi ve ilk çıktığı kare olan, hareket ettiği kare olan F3 karesinin rengi beyaz renkteki iki kaleye çatal attı. Hamleyi geri alalım. Diyelim ki siyah G6 karesine gelmeye karar vermiş olsun.
Yine atımızın bulunduğu karenin rengine bakıyoruz. Atımız beyaz karede. Rakibimizin beyaz karelerde bulunan taşları varsa hemen bu taşlara hangi kareden çatal atabiliriz onu kontrol ediyoruz. Rakibimizin iki kalesi de yine beyaz karede. Eğer atımızı E5 karesine getirirsek hem bu kaleye hem de bu kaleye saldırabiliriz aynı anda. Önceki dersimizde belirttiğim gibi kale attan daha değerlidir ve beyaz siyahın yapacağı hamle sonrasında kalelerden birini atıyla alacaktır. Bu değişimden de karlı çıkacaktır. Tabi bu arada çifte saldırıya uğrayan taraf bu durumdan kurtulmak için bir şeyler yapmalı. Bu pozisyonda hemen buna da bakalım. Önceki dersimizde çifte saldırı yapıldığı zaman mümkün olan savunma şekillerini de göstermiştim. Bu yollardan biri saldırıya uğrayan taşlardan birisiyle güvenli bir kareye gidip aynı zamanda oradan şah çekmekti. Bu pozisyonda C6'daki kale ile C1'den şah çekip daha sonra diğer saldırıya uğrayan kalemizi kaçabiliriz. Lütfen şunu aklınızdan çıkartmayın. Eğer bir maçta çifte saldırıya uğramışsanız hemen pes etmeyin. Bu durumdan kurtulmanın yollarını arayın. Eğer hiçbir yol bulamıyorsanız o zaman en az zarar göreceğiniz hamle ne ise onu yapın. Şimdi hamleyi tekrar başa alıyorum. Diyelim ki siyah şahını F7 karesine getirmek istedi. Buna karar verdi. Yine aynı yolu izleyeceğiz. Atımızın rengine, bulunduğu karenin rengine bakıyoruz. Beyaz karede rakibimizin beyaz karede bulunan taşlarını tespit ediyoruz. Bu taşlara atımızla hangi kareden çatal atabiliriz? Buna karar veriyoruz. Bu pozisyonda şah ve kale beyaz karelerde bulunuyor. Eğer atımızı E5 karesine getirirsek bu iki taşa da aynı anda saldırmış olacağız. Yine dikkat edin, at beyaz kareden yola çıktı. Siyah kareye oturdu ve yine beyaz karedeki rakip taşlara saldırdı. Peki bu durumda siyahın olası savunması ne olacaktır?
Bu defa önceki pozisyondan farklı olarak siyah kendisine şah çekildiği için şahını kaçmak durumunda kalacaktır. At hamle sırası kendisine gelince kaleyi alacaktır. Önceki pozisyonla kıyasladığımız zaman aradaki farkı hemen kavrayacaksınız. Eğer şah çekilmemişse çifte saldırıdan kurtulmak daha kolay olmaktadır. Ancak çifte saldırı yapılan taşlardan birisi eğer şah ise bu saldırının etkisi daha büyük olacaktır. Hamlelerimizi tekrar başa alıyorum. Bazen at çatalı bir değil iki hamle uzakta olabilir. Pozisyonda bir at çatalı ararken sadece bir hamle ötesine değil iki hamle ötesine de bakmanızda fayda var. İlk önce şunları kaldırmak istiyorum. Diyelim ki beyaz at bu iki kareye gelecek olsun. Her bir kareye geldikten sonra atın nerelere gelebileceğini de hesaplamanızda büyük fayda vardır. İlk hamle olarak buraya gelirsek ikinci hamle olarak şu göstermiş olduğum bütün karelere at gelebilir. Aynı şekilde bu kareye D4 karesine atın geldiğini düşünüyoruz. Burada da atın gelebileceği bütün kareleri çiziyorum. Bütün bu görmüş olduğunuz kareler atın ikinci hamlelerinde gelebileceği karelerdir. Gördüğünüz gibi atın değişik hareket özelliği onu oldukça aldatıcı bir taş haline getirmektedir. Bu bakımdan atın hareketleri ve at çatalları konusunda ustalaşmak için çokça problem çözmek şarttır. Size tavsiyem at çatalları ile ilgili bulabildiğiniz bütün soruları dikkatle çözmenizdir. Şimdi başka bir örneğe bakalım. Hamle sırası beyazda olsun. Bu pozisyonda ilk bakışta durum beyaz için iyi gözükmemektedir. Çünkü siyah hem fili hem de veziri ile ata tehditte bulunmaktadır.
Siyah rakibine önceki dersimizde anlattığımız üstün güçle saldırı taktiğini uygulamaktadır. Beyaz atını veziriyle C3 karesine gelip korusa dahi siyah atı alacaktır. Çünkü saldıran taraf iki taşla saldırmaktadır ve savunan taraf bir taşla savunmaktadır. Eğer beyaz at herhangi bir başka bir noktaya kaçarsa siyah arkasındaki beyaz piyonu F2 piyonunu alacaktır. Ancak dikkatli baktığımızda pozisyonda bir at çatalının olduğunu fark edebiliriz. Bu tip pozisyonlar satranç oyununda sıklıkla meydana gelmektedir. Ancak gözlerimiz iki hamle ötedeki at çatalını çoğunlukla göremediği için bu tip pozisyonları kaçırmaktayız. Pozisyondaki çatalı görebilmemiz için yapacağımız hamle ile taşların yerlerini tekrar düzenlememiz gerekiyor. Şöyle düşünelim. Diyelim ki at yapacağı hamle ile E6 karesine gelip şah çeksin. Aynı zamanda da file saldırsın. Bu durumda beyaz file hem vezir hem de atla saldırmaktadır. Yani üstün güçle saldırı taktiğini uygulamaktadır. Ancak at E6 karesinde koruma altında olmadığı için siyah vezir atı bulunduğu karede ele geçirecektir. Ancak biz atın geleceği bu noktada bir çatal pozisyonunu fark ettik. Yine düşünelim. Peki eğer at E6 karesindeyken filin bulunduğu karede vezir bulunuyor olsaydı ne olurdu? O zaman şah vezir çatalı gerçekleşirdi. Peki bu durumda siyah veziri filin bulunduğu kareye C5 karesine nasıl getirebiliriz? Cevap çok basit. Beyaz vezirle fili alırız. Siyahın pek bir seçeneği kalmadı. Ya veziri alacak ve C5 karesine gelecek, daha sonra da çatal yiyecek ya da veziri kaçıp filinin kaybına göz yumacak. Çatalı göstermek için veziri alalım. Şimdi zannederim atın bir hamle sonra gerçekleştireceği çatalı daha rahat görüyoruz. At E6 karesine geldiği zaman hem rakip şaha hem de vezire bir çatal attı. Şah çekildiği için mecburen atla şah çekildiği için mecburen şah kaçmak zorunda.
At veziri alıp çatalı tamamlayacaktır. Beyazın bu taktik hamlesi ona bir fil kazandırmış oldu. At çatalları konusunda artık bir fikrinizin olduğunu düşünüyorum. Size tavsiyem bu konuyla ilgili çözebildiğiniz kadar çok soru çözmeniz olacak. Her gün düzenli olarak problem çözerseniz birkaç ay içinde satrancınızın geliştiğini göreceksiniz. Bu derste at çatallarını inceledik. Bir dahaki dersimizde açarak saldırı konusuna bakacağız.